Öncelikle selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Uzun bir aradan sonra o efsane araba bitti. Artık hazır ve biraz sonra perdeyi kaldıracağım. Benim de sizler kadar heyecanım çok fazla. Çünkü sizler gördüğünüzde ne kadar heyecan yaşayacaksanız sizin yaşayacağınız heyecanı siz beğeneceksiniz artık. Aklınızdaki, fikrinizdeki görüşlerinizi, olup olmayan şeyleri yazacaksınız. Bizi de heyecanlandıracaksınız. Hepinizi seviyorum. Bu arabamız aşağı yukarı iki sene kadar sürdü. iki sene sürmesinin bazı ustalarımızın yanlış hataları ve yanlış ustalıklarından dolayıydı. Ama çok şükür kazasız belasız, problemsiz ve sıkıntısız şekilde arabamızı bitirdik. Efsane derecede güzel oldu. Yalnız şu an için tek problemimiz mekan içindeki ışıklandırma sıkıntısından dolayı belki arabamızı tam anlamıyla sizlere görsel olarak ya da benim tam istediğim ya da arabanın canlıda nasıl duruyorsa o görüntüsünü yansıtamayabiliriz. Fakat bundan sonra birkaç videosu daha gelecek. Orada arabayı daha net ve daha böyle boyutlu şekilde izleyeceksiniz. Şimdi arabamıza aşağı yukarı önceki videosunda beş yüz elli milyar, beş yüz elli sekiz milyar elli sekiz biliyorsun nacizane o bizim vazgeçilmez rakamımız. Bir beş yüz elli milyara yakın bir para harcadık ama arabada içinde. Ama şu anki şartlarda aynı arabayı tekrar yapmaya kalksak bu paraları belki daha üstüne de çıkabiliriz. Türkiye'de bu kadar geniş kapsamlı yapılan başka bir Tofaş yok. İçerisi, içerinin görselliği, arabanın dış görselliği, yolda yürümesi, kondisyonu, A noktasından Z noktasına olacak bütün işçilikleri, değişebilecek bütün parçaları, her şeyini sıfırladık. Motor, şanzıman, alt takım, yürür aksamı da bunun içinde dahil olmak üzere en ufak civatasına kadar sıfırladık. Bu arabayı gelip istediğiniz zaman görebilir, istediğiniz kadar fotoğraf, video çekebilirsiniz. Sizlere böyle de bir güzelliğimiz olacak. Harici olarak işin final kısmında bizim bu arabayla işimiz bittiğinde videolarımızı, fotoğraflarımızı, genel anlamda bu arabayla olacak bütün paylaşımlarımızı yaptıktan sonra bu araba siz değerli izleyenlerden bir tanesine ücretsiz olarak hediye edeceğim. Biliyorsunuz yani bu arabayı toplarken, bu arabaya başlarken benim içimdeki en büyük ukde buydu. Bu araba İnşallah kalbi, gönlü güzel, böyle bu arabayı hak edecek, aslan gibi bu arabaya binecek bir kardeşimize hediyemiz olacak demiştim. Bunu da biliyorsunuz. Bunu da tekrar burada not olarak geçmek istiyorum. Dediğim gibi aşağı yukarı iki sene sürdü ama bu iki sene içinde biz bu arabanın her aşamasında, her noktasında, her yerde olduk, gittik, geldik, mücadele ettik. Yani çok vakit harcadık. Çoğu ustamızın bu arabada çok fazla emeği var. Ama bu arabanın yüzde ellisinde bütün ustalarımızın, yüzde ellisinde de Ferhat'ın emeği var. Tekin Oto Design, kendisine çok teşekkür ederim. Çünkü bu arabanın ağır işini komple o üstlendi. Bütün her şeyini o dizdi. Mustafa amca var, Ferhat'ın babası, yine Tekin Oto Design. Sanatkar bir işçilikle arabanın içine bir işçilik yaptı. Zaten perdeyi kaldırıp çektiğimiz zaman göreceksiniz. Kendisine buradan ayrıyeten sizlerin önünde çok teşekkür ediyorum. Ferhat'cığım da burada. O da yine aynı şekilde videomuzu izliyor. Güzel bir araba oldu. Teşekkürlerimi baştan edeyim. Ondan sonra perdemizi kaldıralım. Şakir ve Dursun şu an buradalar.
Çift kamerayla takılıyoruz ama iyi oluyor. Bugün akışkanım, yani beni de heyecanlandırıyorsunuz. Bir tane de şurada olsa daha güzel olurdu. Şimdi bu arabayı boyayan ustamıza teşekkür ederim. Jantlarımızı, lastiklerimizi takan Jant City ailesine teşekkür ederim. Lastiklerimizi her zamanki gibi vazgeçilmez firmamız Tringle ailesine teşekkür ederim. Camlarımızı yapan Öztürk Cam'a teşekkür ederim. Tekin Oto Design'a, iç dizaynından, arabanın en ucundan en arkasına kadar içeride olan bütün emeklerinden dolayı nokta nokta teşekkür ederim. Müzik sisteminden dolayı Garaj Ufuk, Derin Sound, Hasan ve Ufuk'a teşekkürler. Ayrıyeten bir Hasan daha var. O da yine içeride bir güzellik yaptı. Onu da gördüğünüzde ona da teşekkür ederim. Volkan bu arabanın bütün ince işçilikleriyle uğraştı. Kendisine de çok teşekkür ederim Volkan Göse'ye. Canayır, Süspansiyon Hasan'a teşekkürler. Kınalı Egzoz Mustafa abiye teşekkürler. Bahtiyar'a teşekkürler. Oğlum çok teşekkür edecek adam var ya. Birçok ufak tefek ince sağda solda bulunamayan parçaları bize temin eden Tofaş Aksesuar Market'e buradan çok teşekkür ederim. Kendisi de bizim mahallenin çocukları. Kilitçi Mahmut Usta'ya, Koca Sinan Sanayi'de, ona da ayrıyeten teşekkür ederim. Bıkmadan var ya her dakika bir yerini yaptı. Farlarını İzmir'de bir kardeşimiz yaptı. Onu özellikle Instagram'a etiketleyeceğim. Onlara teşekkür ederim. İçeride birkaç tane ince böyle dekordan kalorifer peteklerine bir kardeşimiz bana Instagram'dan ulaştı. Hesabını bulamıyorum. Bulduğumda onu özellikle paylaşacağım. Onlara teşekkür ederim. Bu arada arabamızın komple baştan aşağı P P F kaplamasını yapan G M G ailesine teşekkür ederim. Aracımızın bu arada iç, dış, boyadan sonra pastasını, temizliğini, detaylısını, motor temizliğini yapan C V S ailesine de çok teşekkür ederim. Arabamızın elektrik kablolarını, koltuklarının montajını yapan Nazmi ustamız var. Sivaslı. Kendisine teşekkürler. Amerikan Park ışıklandırma sistemini baştan aşağı tek başına yapan E B Garaj ailesinden Emre Batur. Seni çok seviyorum. Sana da teşekkür ederim. Bu arada arabamıza özel stickerları yapan Diamond Sticker kardeşimiz de aslan gibi vallahi ne istediysek ölçüsü ölçüsünü yapmış. Kendisine teşekkür ederim. A P P plaka ve plexilerden ötürü de Jet plakaya teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar aracımızda bir müzik sistemi var. Bak bunu gönülden ve yürekten samimiyetimle söylüyorum. Ufuk Garaj'da yapıldı. Derin Sound ikisi aynı çatı altındalar. Hasan ve Ufuk bu arabaya bir cihaz dizdiler. Bu arabayı nerede olursanız olun beni çevirin, açın dinlemek istiyorum deyin. Ben size bir cihaz dinleteceğim. Adamlar efsane. Burtaş Elektronik'ten cihazlar temin edildi. Biz arabamıza komple zetek yaptık. Ustalarımın işçiliği çok güzel. Ben şu an nasıl anlatayım bilmiyorum. Bir gün nasip olur dinletirsem arabanın nasıl çaldığını anlayacaksın. Ve ince işçilik ve efsane güzel bir işçilik var. Onlara da ayrıyeten teşekkür ederim. Harici olarak Pandizotçu ustamıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir işçilik yaptı. Arabamızın bütün her yerini ince bir şekilde eleyip dokudu. Kendisini bir önceki videomuzda da izleyebilirsiniz birçok aşamasını. Bu arabanın ilk başlarında videolarını Şakir'deydi. Şakir'cim sana çok teşekkür ederim. Çok benim sıkıntımı, nazımı çektin. Sonra devri Dursun aldı. Dursun her videoda var. Dursun'cum sana da çok teşekkür ederim. Kaşar her yerdeydi. Sen de gittin. An ve dakika dakika her yerini çektin. Teşekkür ederim ama görüntüler ortada yok ne hikmetse. Salih seni seviyorum.
Gizli kahramanı Salih. Direksiyonu da bizim Ebubekir yaptı. Ebubekir'e de teşekkür ederim. O da Ferhat'ın yanında. Beraberiz yani. Ebubekir bizim kardeşim. Direksiyonumuzu abi özellikle ben yapmak istiyorum dedi. Ebubekir'e de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi teşekkür faslını bitirdim. Arada birkaç tane ustamız vardır. Unutabilirim. Lütfen bana kızmayın. Siz alta yazın. Ben size özellikle teşekkür edemediklerimi Instagram ve sosyal hesaplarımda özellikle teşekkürlerimi sunarım. Hakkınızı helal edin. İsmini unuttuklarım varsa eğer. Uzunoğlu Muhammed'e, yani Muhammed Uzunoğlu'na hem mekanı hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Allah'ım hayırlı işler nasip etsin. Kendisine de çok teşekkür ederim. Mekanı akşam akşam açtırdık. Burada içeride rahat rahat free free takılan. Sizleri bekletmeyelim diye, çünkü dışarıda yağmur var. Bu arabanın bir sonraki videosu yağmursuz bir havada, güneşli bir havada sizlerle olacak. Biz bu arabaya çok para harcadık. Bununla alakalı bir videoda özellikle çekeceğim. Her şeyi de orada ince ince belirteceğim. Sizler kadar ben de heyecanlıyım. Teşekkür faslını bitirdim. Sizleri de çok fazla bekletmek istemiyorum. Önce besmele çekeyim. Allah'ım bizi utandırmasın. Biz bu işi severek ve gönlümüzle yapıyoruz. Şu an videoyu izleyen kaç tane kardeşim varsa tez vakitte helal yolla Allah'ım sizlere inşallah bunu beğendiyseniz bundan, bunu beğenmediyseniz beğendiğiniz arabadan helalinden nasip etsin diyorum. Besmele çekerek şu bezi kaldırmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne ve bizi seven bütün herkese arabamız hayırlı uğurlu olsun. Bir Tofaş'ın dışı, içi nasıl yapılır ben size göstereceğim. Hazır mıyız? Kaldırmıyorum ya, bir sonraki videoya. Tamam tamam kaldırıyorum. Bak, bir Tofaş'ın içi nasıl yapılır? Tofaş deyip geçmeyeceksin. Harbiden üzer. Üzeriz. Bildiklerinizi unutun. Düşürürüm dedim ve yaptım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Allah'ım bizi utandırmasın. Videomuzu beğeniyorsunuz. Yorum yapmayı, bak yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Her şey sizler için. Bir sonraki arabamız yüz altı. O da hazır. Onun da videosunu hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Hepinizi seviyorum. Bundan sonrası bütün şaheserler Şakir ve Dursun'a kalıyor. Hepinize iyi seyirler. Kalın sağlıcakla. Videonun sonunda tekrar sizlerleyim. Araba açıl be. Açıl da millet araba görsün. Bak bak bak. Maşallah diyorum, maşallah. Maşallah, ince detayları biraz sonra anlatacağım. Maşallah. Bu arabayı sade, şık, keyifli bir araba yaptık. Bak, sade, şık, keyifli. Şimdi ince detaylara geçeceğiz ve siz çok keyif alacaksınız. Bu arabadaki en büyük özelliklerden bir tanesi de plakası. Diğeri V F T elli sekizdi, bu V F M elli sekiz. İkisinin sadece birbirinden farkı bir tane rakam. Hayırlı olsun. Sahne sizde. Yakışanı yapın. Emekleri tek tek gösterin. Öpüyorum sizi. İyi seyirler canlarım. Var olun. Buyurun.
Biz bu arabaya aşağı yukarı beş yüz milyar para harcadık. Nerelerine ne harcadık? Bir sonraki videoda detaylı olarak sizlere tek tek anlatacağım. Ama şu an yapmak istesek bu araba yine bir milyona yakın para tutuyor. Nereye mi harcanıyor? O birinde yapmıştık ya. Aynısını bunda da yapacağız. Hadi buyurun.